Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün size çocukluk hayalim olan bilgisayarı tanıtacağım. Yeni bir sistem kurdum ve bu benim çocukluktan beri bir hayalimdi. Hadi hemen videoya geçelim. Şu yan kapağı bir açalım. Çünkü bayağı parlayacak. Şimdi dostlar, ekran kartımız şöyle bir canavar. 5070 Ti, 16 GB RAM. Ondan sonra işlemcimiz Ryzen 7 7800 mü? 7900, 7800 o tarz bir şeyler. X3D işlemci var. Onu soğutmak için de şöyle 240 milimetre sıvı soğutucumuz var. All in one diyorlarmış buna. Ben anlamam kardeşim. Ben çok eskide kaldım. Şurada Kingston Fury'nin 6000 MHz'lik DDR5 işlemci RAM'leri var. Çift slot 16 16 32 GB. Ondan sonra ne var? M.2 SSD var içerisinde. O nerede tam olarak inan bilmiyorum. Şu olabilir. Belki şu aradaki zımbırtı olabilir. Onun dışında işte RGB fanlar falanlar filanlar bir şeyler var. Başka bileşen ne oluyordu? Anakartımız Asus TUF B650 mi ne? Wi-Fi'li bir şey yani. Onu tam olarak kestiremiyorum şimdi. B650 serisi yazıyor. Evet, şu köşede. Oradan anlarız. Onun dışında bu kasayı arkadaşlar 1900 euroya aldım ben. Hepsi içinde. Ondan sonra içinde bir de ne vardı? Şu zımbırtı 750 watt mı? Volt mu ne, öyle bir şey. Ondan var. Şu anlık tam böyle testini yapamadım. Çünkü test yapmayı bilmiyorum. Bilenler varsa
Bana yorumlara yazar mısın?
her neyse. Ekranları anlatayım bir de şimdi size. Bu arada bu sistemin markası Systemtreff diye bir bilgisayar şeyi. Bilgisayar bir şeycisi. Aynı Türkiye'deki İtopya gibi düşün. Onlar kuruyorlar, gönderiyorlar. Sen diyorsun bunu koy, bunu koy, bunu koy. Hepsini yapıyor, sana gönderiyor. Benimki de o şekilde oldu. Ha bu arada şu zımbırtıyı, şurada bir tane bak destek var. Onu da sağ olsun kayınço bastı. 3D yazıcıda. Ekranından bahsedelim. Ekran AOC'nin CQ bilmem ne XYZ ABC falan o tarz bir tane ekranı var. Bunu ana ekran olarak kullanıyorum. 32 inç, 32 zol, 32 inç artık neyse. Bu ekran 2K arkadaşlar. Bayağı renkler menkler canavar gibi. Tabi bir OLED gibi tam full net göstermiyor. Orası ayrı konu. Çok da önemli değil zaten. Dur ya şöyle tanıtayım birazcık da. Birazcık da ön kamera. Şu gördüğünüz ekransa Peak Markasının yine 2K ama 27 inçlik bir ekranı. Bunun renkleri bence bundan daha böyle kontrastlı, satürasyonu artık artmış geldi bana birazcık. Yani yayın yaparken ve oyun oynarken de net bir şekilde onu fark ediyorum. Ama çok fazla satürasyon da benim gözümü ağrıtıyor. O yüzden ben bu büyük olanı kullanıyorum. Normalde oyun için vesaire 27 inç genellikle daha çok tercih ediliyor ama ben bunu kullanıyorum. Onun dışında başka nelerimiz var? Vallahi her şeyi sıfırdan aldım. Şu burası bomboş bir yerdi. Gördüğünüz her şey yeni geldi. Bir haftadır evin içerisinde duruyor. Şöyle bir tane hızlı kaydıran mousepad aldım. Onun altında şöyle büyük boy bir mousepad var. Bilmiyorum kaç X large yazıyordu üstünde. IYS marka şu MSI'ın. Ondan sonra şu zımbırtı Corsair'ın K70 modeli. Bu da bayağı güzel. Yakın çekimlerini de şimdi zaten koyuyor olurum size. Ondan sonra arkadaşlar Logitech'in G102. G102 herhalde. 120 de olabilir. Zaten arasında çok bir fark yok. 18 gibi bir sayı var. <laughs> Neyse. Şöyle Logitech'in oyuncu faresi. Başka neyimiz var? Başka neyimiz var? Masayı da yeni aldım. Masanın altı biraz dağınık. Oraları düzenleyeceğim. Bu arada masanın altında birazcık ayar yaptım. Temu'dan sipariş ettim. Bunları böyle tek tek çok güzel bir hale getireceğiz. Bunlar böyle hiç burada görünmeyecek. Şurada da malzemelerin kutuları var arkadaşlar. Şurada kulaklığı tanıtmadık. Kulaklık HyperX'in Cloud 3 modeli. Güzel bir kulaklık. Bayağı öneriliyordu Türkiye'de. Bizim çocukluğumuzda çok kaliteli yayıncılar kullanıyorlardı bunları. Şu zımbırtı çıkıyor da buradan. Şu an tek elimle çıkarttım. Ondan sonra başka neyimiz var? Başka neyimiz var? Neyimiz var? Başka da bir cacık yok arkadaşlar. Birazcık test yaptım. Kendi yapabildiğim kadarıyla. Şöyle testler hiçbir ayar yapılmadan. Dümdüz açıyorum oyunları sadece yayınla birlikte. Hatta yayın geçmişimde de belki görebilirsiniz. OBS'te 1080p 60 Hz yayın yapıyorum bu bilgisayarla. Derece 70'in üstüne çıkmadı. 72'leri falan gördü. Onun üstüne çıkmıyor. PUBG'de ortalama 350 FPS veriyor. Başka hangi oyunu denedim? Başka hiçbir oyunu denemedim açıkçası. PUBG zaten optimizasyonu osuruk gibi olan bir tane oyun olduğu için bu kardeşimiz. Onda denemek zaten her şey yani. Optimizasyonu çok iyi olan bir oyunda denesek demek ki 500 sabit verecek. O şekilde bir bilgisayar. Arkadaşlar bu şekilde. Şimdi ben açıklama kısmına kendi Kick linkimi de koyacağım. Yayınları da yayın mevzusunu çok iyi bilen birisi de değilim. Oyun oynuyorum. Sohbet, muhabbet. Gelin öyle makara kukara, zunkara junkara yaparız. Başka ne var? Discord kanalımı da ekliyorum. Discord'dan gelin. Zaten kanala Abone ya da takip olursanız Kick kanalına ben yayın açtığımda bildirimi geliyor. Bu arada her gün net açıyorum yayın. İşten geliyorum, yayın açıyorum. Evet, herhangi bir isteğim yok. Gelirsiniz, takılırız yani. O şekilde. Açıklama videosu gibi oldu. Hem bilgisayarda tanıtmış olduk. Beğendiyseniz kabana abone olup kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmediyseniz de gidin başka yayıncıları izleyin falan diyormuşum. Sen yine burada kal. Güzel projelerimiz var kardeşim. Tamam. Hadi kendine iyi bak.